Amerikalılar sizi sattılar. Dağda bombadan kafanızı kaldıramıyorsunuz. Merkez komiteniz birbirine girdi. Şimdi hesap yapıyorsunuz. İran'ın kucağına mı oturalım? Talabani'nin mi? Barzani'nin mi? Tabii ki kimin parası varsa onun dediği olacak. Şehirde de, dağda da, örgütte de, devlette de.
Örgüt bu badirelerden çok atlattı. Kısa zaman içinde bunu da atlatacaktır.
Bu defa zor. Dağda çözülme bir yasaya bakar. Af çıktı mı bir tane adamınızı tutamazsınız para akışı olmazsa.
Daha iyi. Şehirde adamlarımız dinlenir. Gün gelir, konjonktör değişir. Dinamik kuvvetler olarak şehirde etkimiz dağdan daha büyük olur.
Para olmazsa hiçbir şey yapamazsınız.
Ne teklif ediyorsunuz?
Hiçbir şey teklif etmiyorum. Sana ve adamlarına yaşamak için fırsat veriyorum. Bana Türkiye'yi belirli şartlara getirene kadar lazımsınız. Bunun karşılığı olarak da gelirini paylaşmak üzere bu ülkede tek söz sahibi olana kadar her türlü organizasyonu yapacağız. Dağlar senin, şehirler bizim, Türkiye benim.
İstanbul'a gelmemen konusunda seni uyarmıştım. Ne işin var burada İskender?
Ben de seni yanlış yapıyorsun diye kaç defa uyardım ama beni dinlemedin başkan.
İskender, anlamıyor musun? Senin üzerini çizdiler. Tasfiye edildin.
Beni tasfiye edenleri yok etmeye geldim. Bu ülkenin başına bir tane geçen adam göster ki günde kırk kere ihanet etmemiş olsun. Yok ettiğin dosyalar ne? Hainlerin elinden karlarını aldım. Başkaları silah satıyordu, o sahaya girdim, onların elinden burantı da aldım.
Ne rant alması? Bu rantın büyüğüne ortak oldun.
Benim kullanmadığım hiçbir yabancı servis kalmadı. Kullanmadığım.